Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de sizlerle yeni bir videoda karşı karşıyayız. Çok sıcak var. Dün gölgede 38 dereceydi. Güneşte 45-46 dereceydi burada. Gerçekten çok sıcak vardı. Bugün de bir böyle bir yağmur atıştırdı, gitti, bir şeyler oldu. Ama gene sıcak. Gene sıcak arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceki videolarda hep belirttim. Bunu söyledim. Dile de getirdim. Bu yumurta tavuk isteyen arkadaşlara şunu söylüyorum arkadaşlar. Ben bu işin ticaretini yapmıyorum. Ticaretini yapan abilerim, kardeşlerime de saygı duyuyorum. Adam emek ediyor, çıkartıyor. Şu yumurtayı benden parayla isteyen arkadaşlara şunu sesleniyorum. Arkadaşlar ben yumurta, tavuk, horoz satmıyorum. Tamam mı? Benim horozum müsabaka yapacak. Benden meraklı mısın? Benden meraklıysan tamam. Benden meraklı değilsen bir şey diyemiyorum yani. Öncelikle bugün Arefe, yarın Kurban Bayramı, bütün Müslüman alemi için, bütün Kurban Bayramı'nı herkesin kutlarım arkadaşlar. Allah kabul etsin. Allah nice bayramlara nasip etsin inşallah görmek çoluk çocuğunuza. Mutlu bayramlara nasip etsin inşallah. Arkadaşlar bayram öncesi size bir güzel bir tüyo daha veriyorum. Güzel bir müjde daha veriyorum. Biliyorsunuz biz kümeslerimizi badana yaptık. Badana yaptık. Horozlarımızı dışarı salmalara koyduk. Allah'a şükürler olsun bizde bit yok. Fakat bit olan arkadaşlara önerim şu. Arkadaşlar ben de 15 gündür denediğim bir ürün var. Bu biliyorsunuz bu ilaçları ben satmıyorum. Bu ilaçları satan abilerimiz, kardeşlerimiz, veteriner hekim arkadaşlarımız, dostlarımız var. Çok sıcak var bugün. Bunlardan temin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Exot diye bir ürün var. Exot. Exot denilen ürünü arkadaşlar ben şimdi tarif ediyorum size. Siz de uygulayın kümesinize, ziyan etmezsiniz. Bakın arkadaşlar savaşçı adamlar mutlaka bunun kümesine uygulasın. Şimdi Exot denilen ürün, tamam mı arkadaşlar? Horozları susuz bırakıyorsunuz. Susuz bıraktıktan sonra bidonu çok pahalı arkadaşlar. Aşırı derece pahalı. Dolar üzerinden geliyor. Yurt dışından geliyor.
Aşırı derece pahalı olduğu için onu bölüyorlar. Cc cc satıyorlar. Bunu satan Nail Hoca. Nail Hoca'ya ulaşabilirsiniz. Buradan Nail Hoca'ya da selam söylüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu camiye katkıda bulunduğu için Nail Hoca'ya ayrıyetten emeğine sağlık. Gerçekten bu işin bilinçli yapan bir insan. Şimdi şu var. Bu 1 cc mesela atıyorum bit oranı diyelim arkadaşlar. Kümesinizde komple bit var. Veya oluyor veya devam ediyor. Badana yaptı. Tabi da badana yapmayan arkadaşlar, bilmem ne yapmıyor. Çınıpır atmayan arkadaşlara şu önerim şu. Arkadaşlar mesela tatile gideceksiniz. Horozunuzu bırakıp tatile gidiyorsunuz 15-20 günde. Bunu herkese olan bir şey. Bu videoyu iyi izleyin. Bu sinema videosu değil. Arkadaşlar bilgilendirme videosu. Her zaman bunu dile getiriyorum. Böyle sarıp sarıp izlemeyin. Baştan sona ne anlattıysam onu uygulayın hayvanlara. Şimdi arkadaşlar Egzot diye bir ürün var. Bu ürünü, bit ilacı bu. Bu ürünü hayvanları 4-5 saat önceden akşamdan suyunu alıyorsunuz. Vermiyorsunuz. Öğlene kadar gene suyu vermiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu atıyorum 10 litre suya 1 cc egzot katıyorsunuz arkadaşlar. Bu sudan içiyor bu horozlar. İçtikten sonra bu suyu boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir hafta sonra aynı sistemi bir daha tekrarlıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha tekrarladıktan sonra tekrar dediğim şekilde horozları susuz bırakıyorsunuz. Tekrardan bu dediğim ilacı, ürünü uyguluyorsunuz. Ondan sonra 3 ay boyunca kafanız rahat oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu söylüyorum. Bilgilendirme videosudur. Tamamen bizim ticari bir amacımız yok. Herkes faydalansın, görsün. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu egzot dediğim ürünün iç parazit atma özelliği de var. O yüzden bu egzotu verdikten sonra mutlaka vitamin takviyesi yapmanız gerekiyor. Yoksa horozlarınız çalışmak, bilginiz olsun. Çalışmaz, bilginiz olsun. Veya arayışı verin veya mutlaka bir hafta vitamin takviyesi yapın arkadaşlar. Mutlaka bu çok önemli arkadaşlar. Bit için bu suyu içtikten sonra arkadaşlar, egzotu içtikten sonra hayvan bir hafta arayla dışkısından vücudunda kırmızı atıyorum bit, pire, örümcek tarzında gece biti. Bunlar hiçbiri yanaşmıyor. Kümesiniz isterse her tarafı bit olsun. Bak benim bunlara uyguladım arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Ben boşuna ürün tavsiye etmem. Biliyorsunuz arkadaşlar, beni bilen bilir. Bunu uygulayın arkadaşlar.
Fayda edersiniz ve dua edersiniz arkadaşlar. Ama mutlaka havasını almasınız lazım. Bu egzotu verdikten sonra da vitamin takviyesi yapmanız gerekiyor. Hayırlı bayramlar dilerim arkadaşlar. Bütün Müslüman alemin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.